Aa, merhaba arkadaşlar. Biz bugün Barbie ile baloya gidiyoruz. Yaşasın! Baloya gideceğiz. Aa, Kenler az sonra gelecek. O zaman hemen hazırlıklara başlayalım. Başlayalım. Ben saçlarımı yaptım, sıra sende. O zaman ben saçlarımı tarayayım. Bana toka seçmeye yardım eder misin? Tabii ki de yardım edeceğim. Hmm. Bu olur. Oldu. Ben de bilezik takacağım. Hadi artık elbise seçelim. Seçelim, benimki burası. Benimki de burası. Ben bu kırmızıyı giyeceğim. Ben hazırım. Bence Mina mavi renk daha yakışır. Hmm, öyle mi? Benim iki tane mavi elbisem var. Ben istersen seçeyim. Hmm, bu da güzel. Aa, bu da güzel. Ama ben bunu seçeceğim. Şimdi nasıl oldu? Hmm, çok güzel. Sıra bende. Ben bu sarıyı giyeceğim. Hmm, hiç beğenmedim. Çok kısa. Barbie, şurada bir tane pembe var. Onu dener misin? Olur. Şunu değil mi? Hemen giyeceğim.
Mira, şimdi nasıl oldu? Barbie çok güzelsin. Ayakkabı da uyuyor. Ve tokam. Son olarak parfüm sıkacağım. O zaman ben de biraz dudak parlatıcı kullanacağım. Aa, geldiler. Evet evet, kendiler geldi. Geldiler.
Merhaba kızlar.
Hadi artık gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim Mina. Bugün çok güzel gözüküyorsun.
Arkadaşlar biz baloya gidiyoruz. Bir dahaki sefere görüşürüz. Bay bay.